Diyorum.
Dünyanın ağzına sıçtı.
Fıstıklının orası var ya.
Ne deniz kaldı ne orman kaldı.
10 metrede bir polis. Çevik kuvveti şeyi
Bugün ama polis çok fazla.
Niye acaba? De bakayım.
kesin şey neydi? Tayyip amca oralarda bir yerdeydi.
Bilmiyor musun sen orada oturduğunu abi?
Dün akşam beri burada kapının önünde duruyorlar.
Orada oturuyorlar. Bu kadar polisi ayağa dikmeni yazık günah.
Bugün buradan dönerken şeyde hep var.
Ha işte o da devletin düzeni işte.
Bu Alemdağ'dan diğer caddeye dönüyorsun ya.
Ha.
Niye İtalya'da başbakan bisikletle geziyor?
Can Park'ın biraz berisinde. O köşede hep duruyorlar. Her akşam dönerken oradalar.
Yazık.
Dün akşam burada 20 tane vardı polis.
Almanya'nın bakanını beğenmiyorsun. Kadın ne diyor?
Ne yapıyor burada?
Ben diyor devletin memuruyum diyor.
Çevirme vardı. Hep arabaları hep yokluyorlar.
Selahattin Hoca'yı arıyorlarmış.
İğnelemiyor.
Bizimki 500 tane korumayla geziyor.
Çevirme değil de bir ta o şeyde Millet Bahçesi'nden bizim bu
Şey vardır, ihbar vardır, bir boklar vardır yani. O şey yap.
ya herhalde Tayyip kızı dedi. Neydi? Yazık günah o kadar polise ya.
Yani ya öyle bir şeydir, ya öyle bir şeydir ya ihbar vardır.
Yok be abi, her zaman öyle orası ya. Ben günde 10 kere geçiyorum ya. Her daim öyle. Bir de onun arkası Çamlıca'nın oradan in çık.
Demek ki sen oradan geçiyorsun diye öyle. Seni mi arıyorlar, ne yapıyorlar?
Küçük Çamlıca'nın oradan in çık, orası da öyle. Evin arka tarafları işte.
Yazık günah o kadar insan ya. O polis insan yani.
Hak var abi, hak.
İnsan neticede.
Hak geçiyor.
O iş için maaş alıyor o da.
Adam çişi gelse çişine gidemeyecek.
Evde işeyip çıkacak. O iş için dünya maaş alıyor.
6 milyar maaş alıyor.
Ya bu herkes için abi.
Ne oluyor?
Kişilere ayırmamak lazım.
O maaşı bilerek girmedi mi o işe?
Herkes için aynı.
Şimdi o çıksın işten, onun yerine o görevi yapacak 1000 tane adam girer sıraya.
İşte o yüzden bizi gelişmiyoruz. Sen patron diyor ki sen gidersen gidersen diyor. Senin yerine çalışacak dışarıda bir sürü aç var diyor.
Öyle. Var hakikaten.
Evet.
Şimdi patron tarafından bak olaya bir.
Selahattin Hoca'yla yırttık. Devlete sırtımızı yasladık değil mi Selahattin Hoca? Evet.
O sırtını yaslama değil o. O parayla anca böyle acık götünün ucunu dayarsın.
Ama bak şimdi o olmasaydı eşek gibi topal ayakta çalışacaktım. Şimdi çalışmam işte.
İnsan gibi çalış.
Ya abi.
Niye eşek gibi çalışıyorsun?
Hiç.
Japonlara örnek veriyordu. Japonlar öyle.
Topal eşek var ya.
He.
Onlar Lütfü Topal da değil mi? Topal mapal da ama götürüyor.
Ona güvenip en azından sağlığımı fazla riske atmıyorum.
Bu adamın soyadı Topal değil mi? Kendisi Topal değildi herhalde.
<laughs> Yok canım ya. <laughs> Tövbe ya.